Isparta'da iki helikopterin teması sonucu askeri helikopter düştü. Milli Savunma Bakanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre 6 askerimiz şehit oldu. OpenAI'ın video üreten yapay zekası Sora kullanıma açıldı. Google, 10 septilyon yıl sürecek işlemleri dakikalar içinde yapan Willow isimli yeni kuantum çipini tanıttı. Suriye Milli Ordusu, terör örgütü PKK-YPG'nin işgali altındaki Münbiç'i kurtararak Fırat Nehri'nin batısındaki en büyük terör yuvasını temizledi. İstanbul Havalimanı'nda 17 Nisan 2025'te 3 pistte aynı anda iniş kalkış uygulaması başlatılacak. Türkiye'nin ilk yerli ve milli haberleşme uydusu TürkSat 6A'nın mevcut yörüngesindeki testlerin başarıyla tamamlandığı ve 2025 yılının ilk çeyreğinde de hizmete alınacağı açıklandı. NATO, denizaltı kablolarını izlemek ve korumak için deniz dronları konuşlandırmayı planlıyor. İstanbul Park F1 pistinin 2026 yılında şampiyona takvimine girmesi için F1 yönetimiyle görüşüldü. 60 saniyenin altındaki bu tarz içerikler için 60 eksiği takip etmeyi unutmayın.